Türkiye'de faaliyet gösteren kütüphane sayısı geçen yıl bir önceki yıla göre %43,4 artarak 49.537'ye yükseldi. Üniversite kütüphanelerinin sayısı ise 625'e çıktı.
Türkiye İstatistik Kurumu 2022 yılına ilişkin kütüphane istatistiklerini açıkladı. Buna göre ülke genelinde geçen yıl sonu itibarıyla bir milli kütüphanenin yanı sıra 1257'si halk, 625'i üniversite ve 47.654'ü örgün ve yaygın eğitim kurumu kütüphanesi olmak üzere toplam 49.537 kütüphane faaliyet gösteriyor. Kütüphane sayısı bir önceki yıla göre %43,4 arttı. Kitap sayısı geçen yıl bir önceki yıla kıyasla %14,5 artış gösterdi. Söz konusu sayı Milli Kütüphane'de %5,6 artarak 1.632.589, üniversite kütüphanelerinde %4,6 artışla 21.098.691, halk kütüphanelerinde %3,3 yükselerek 23.091.168, örgün ve yaygın eğitim kurumları kütüphanelerinde %28,1 artarak 43.971.809 oldu. Milli Kütüphane'den yararlanan kişi sayısı aynı dönemde %125,7 artarak 405.584'e çıktı. Buradaki kitap dışı materyal sayısı bir önceki yıla göre %2,5 artarak 200.453 olarak belirlendi. Halk kütüphanelerinden yararlanan kişi sayısı geçen yıl bir önceki yıla kıyasla %70,8 artarak 26.788.378'e yükseldi. Halk kütüphanelerine kayıtlı üye sayısı aynı dönemde %13,7 artarak 5.568.283'ü bulurken, ödünç verilen materyal sayısı %26,7 artışla 9.476.748'e ulaştı. Türkiye'de üniversite kütüphanelerinin sayısı 475'i devlet ve 150'si vakıf üniversitesi olmak üzere 625 olarak hesaplandı.